Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Part 3'e hoş geldiniz. Part 2'de Koç İlköğretim Okulu'nun arkalarını gezdik. Şimdi ana bahçeye, ön bahçeye geldiğimizde bir tane patates bulduk. Patates Adam şarkısını söyledik ve orada videoyu kapattık. Part 3'e hoş geldiniz. Şimdi Koç İlköğretim Okulu'nun kalan yerlerini gezdireceğim arkadaşlar. Sonra şu çeşmenin üstüne çıkacağız.
Burada da ölü
Bu çeşmenin üstüne falan çıkacağım. Hamza yapma Hamza.
Demir.
Hamza olabilir tamam.
Ateş yap.
Hayır be.
Tövbe yarabbim saçmaladım.
Aha ay. Örümcek varmış. İyi.
Ben de örümcek.
Atıyorum.
Atma. Oraya koy günah.
Tamam lan harbiden günah.
Çirkin o.
Koydum lan. Görüşürüz patates adam. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay patates adam.
Bay bay patates adam.
Bir kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Hamza İki Göz. Bunun da kanalına abone olmayı unutmayın. Beren Uçar kardeşim, bunun da kanalına abone olun. Hepimizin kanalına abone olun lütfen.
Kafam.
Please.
Kafam sana.
Aa bir tane kulübe var orada.
Arkadaşlar hava esiyor.
Ya Allah bismillah gel lan buraya, gel lan buraya. Şimdi de kuş kovalıyorum. Ama kaçtı kendi. Arkadaş kaçtı. Arkadaş orada kaçtı arkadaş. Ah be. Gizemli Adam Elçin'e da böyle yapmıyorlardı Beren.
Evet ya. En azından o dizide böyle yapmıyorlardı.
Dizi mi? Film o.
Film aynı dizisi.
Ağaca çıkayım beni tutun.
Yok.
Evet.
Abi niye çıkıyorsun ağaca? Ege bir tut çekeyim.
Beren ben. Hamza beni çek beni. Gel çek burayı böyle. Gel lan.
Tamam. Nereye var?
Hamza bir yere basma sakın. Bak. Ben ağaç tırmanma prosuyum lan. Benden daha iyi ağaca tırmanan yoktur burada. Yes.
Oğlum adam kuş avcısı gibi.
Burada kalayım ya.
Adam maymun gibi ya. Her şey tırmandı.
<laughs> Oo ben gorilim.
Delilik yapma.
Oo.
<laughs>
Böyle komikliklerle geçiyor zamanımız. Alın lan zeytin dalı.
Iy. Ne yaptın?
Hamza nesi iyi ya?
<laughs>
Zeytin dalından ne olacak?
Evet. Lan bizi boyar Allah Allah.
Bu ama bal sen bir yerlere basmıyorsun değil mi?
Basmıyor.
Beren bak bakayım şuna.
Yok basmıyor. Tahtalı köyün dibine basıyorum brother.
Hamza.
<laughs>
Hamza öyle şeyler demiyorduk yani.
Ay.
Hamza beni göster.
Gösteriyor.
Sen beni değil orayı göster.
Evet ya, ağacı gösteriyor.
<laughs> İneyim mi?
İn.
İneyim.
İn.
İneyim.
İnsene.
İneceğim zaten.
<laughs>
Durdurmadınız bak değil mi?
Ha, durdurduk.
Durdurduk.
Bitirdi. Videoyu bitirdi.
Bitirdi.
Arkadaşlar.
Bitirdik.
İnanmıyorum ki ses gelmedi. Ses gelmedi.
Bitirdik. Basıyorum.
Abi basma.
Hayır basma. Gerçek basıyorum.
Basma vallahi basma.
Ay şaka.
Basma bak. Sokak maceraları videosunu. Bak üçüncüye çekmek istemiyorum.
Çek taktalık.
Nasıldım be?
Al şu tabletini.
Şimdi ne yapacağız? O arkaları gezeceğiz. Şu evi göstereyim yeter ya o kadarı.
Kulübenin yanına.
Abi selamun aleyküm.
Hamza. Aleykümselam Hamza, aleykümselam. Hadi gelin oğlum. Bir de şu ağaca çıkayım, şunu da çekeyim.
Hayır. Ben
Yok.
Hamza.
çekerim. Ver.
Tamam hadi çek. Sen güzel çekiyorsun.
Ben güzel çekerim.
Ben çamura gidiyorum.
Hamza çekil.
Çamurda oynayacağım.
Hamza. Hamza.
Hamza gitme.
Roketi çamur banyosu yaptıracağım.
Hamza ya. Düzgün durur musun? Ben gözüküyorum değil mi?
Aman. Gözüküyorsun abi.
Emin misin?
Gözüküyor.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bak bir daha soruyorum.
Abi ya.
Ronaldo'ya güveniyorsan eminsin.
Evet. Eminim.
Ronaldo'ya güveniyor musun?
He. Hamza Ronaldo'yu tanımıyorum Allah.
<laughs> Ronaldo'nun dibindeki dibine
Ya. Bismillah. Beren beni çektiğinden emin misin?
Evet.
Şimdi bu dala oturacağım.
Oturma.
Niye?
Annemi ararım.
<laughs>
<laughs> Hatta fotoğrafını çekip anneme atarım.
o zaman
Duydun mu?
Ay kafam.
taktal köyü boylarsın.
Nasıl ineceksin oradan?
İnerim ben.
O zaman taktal köyü boylarsın. Bak.
Hamza. Ben kolay inerim buradan kolayca.
Atla o zaman örümcek adam gibi at şura, şu toprağa in. Bu kadar basit.
Çok kolay aslında biliyor musunuz?
Ne
Böyle ağaç.
Söylemesi oradan kolay ama yapması kolay değil.
Yo, yapması kolay.
Çık oradan hatta.
Beren çıkmayı falan bilince kolay yani. Bana göre kolay çünkü.
Hayır hayır, o oturduğun daldan atlamak. Hamza başla.
He, o kolay değil tabii ki de.
Evet. Bu söylüyor ona göre kolay ama yaparken hiç kolay değil.
Ben çamura gireceğim arkadaş.
Hamza burada çamur yok.
Sözde kolay ama gerçekte kolay değil yani.
Aa, varmış. Hamza sakın girme bak.
Gireyim.
Hamza girme.
Hamza.
Küs.
Hamza fotoğrafını çekip annene atarım.
Ya ben her gün okulda
Anneni ararım. Anneni ararım.
Beren abartma.
Hamza gir.
Hadi gelin ya, gelin bir sonrakine buraya top alıp da gelelim.
gireceğim biraz.
Beren, Hamza. Ben buradaki oyunları geçeyim.
Ben de.
Beren.
Hayır. Kurban senin baba.
Aa, geldiğimiz yere geri döndük arkadaşlar.
Part 2'deki geldiğimiz yerin arkası.
Hayır.
Arkadaşlar Part 2'deki
Tüm partlarımızı izleyin. Efsane.
efsane, evet arkadaşlar.
Partlar.
Arkadaşlar bu video biter bitmez hemen parka gidip şey yapacağız.
Ev.
Arkadaşlar böcek şeyi. Böcek oteli. Part 2'yi izleyenler bilir. Belki bu Part 2'den daha önce. <laughs> Yok be. Hoppa.
Abi ne yapıyorsun?
Hadi.
Tahtalı.
Şimdi gidelim. Geldiğimiz yere tekrardan gidelim. Sonra videoyu bitirelim. Ardından ev videosuna başlayalım.
Tamam, videosunu benden çekeceğiz.
İkimiz de.
Ya abi niye bizden video çekmedik hala senden çekiyoruz?
Siz daha çekmediniz ki. Ben size dedim ki çekin.
Demedin abi öyle bir şey ya.
Dedim Beren.
O zaman bize de zaman söyle, biz de çekeriz.
Tamam, başlayabilirsiniz.
Hamza gel.
Hadi bunlar da başlasın, biz bekleyelim. Ben biraz oturayım. Bunlar videoya başlasın.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Başladı bile.
Bugün Koç İlköğretim Okulu'ndayız arkadaşlar.
Hepinize merhaba
Şimdi ben size
Bu da başladı.
arkadaşlar.
gezdireceğim.
Bugün Türk Öğretim Okulu'ndayız ve
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar çok değişik buralar.
gezdireceğiz sizleri.
Hamza gezdik ya.
Yanımda Oyunda
Hamza gezdik ya şimdi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
her ev videosuna.
Arkadaşlar yanımda Hamza iki göz var.
Evet. Ve ben.
Ve abim var.
Dere.
Üçümüz de video çekiyoruz. Yeah.
Arkadaşlar Bartu Uçar Hamza iki göz kanalına ve Beren Uçar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hamza sen de biraz konuşsana lan. Selam.
Arkadaşlar Beren'e abone olun.
Arkadaşlar şimdi ben sizi buralarda
Bana olmayın. Bartu'ya ve Beren'in kanalına abone olun. Bana olmayın ya, ben fakir YouTuber olayım. Allah için onları olun.
arkadaşlar
Bana hiç olmayın.
Abartma.
Bartu Uçar ve Beren Uçar. Böyle çok eğlenceli olmadı değil mi arkadaşlar?
Onları
Hadi Beren hadi.
Hadi.
Abi biz Hamza çeşmeye çıkacaktık doğru.
Ya hadi Beren.
Beren hadi.
Falan oradan görebilirsiniz. Arkadaşlar ben sadece bunu yapıyorum.
Çeşme çalışıyor mu lan?
Arkadaşlar hadi bir önceki videomda demiştim.
Bu çeşme niye çalışmıyor bunlar ya? Bunları böyle tutayım da çalışsın.
Hadi ya.
Hamza şuraya çıkayım mı? Söz vermiştim. Kapama kapama. Kapa ya da kapa. Hamza niye açtı? Ben kapadım, bu açtı.
Hadi.
Hamza. Hamza.
Heh.
Neyse hadi. Hadi gel Beren'in yanına gidelim. Bizden önce gidiyor ya.
Ev videosuna başlayalım arkadaşlar.
Bu malzemelerle ev yapacağız.
Hadi Beren ama seni bekliyoruz 2 saattir.
Evet.
Arkadaşlar hadi biz şimdi gidelim.
Arkadaşlar onların videolarını izleyen benimkini de izlesin. Çünkü biz Hamza ile tavuk kovaladık arkadaşlar.
Arkadaşlar
Tavuklar nasıl koştu ama vallahi Allah bilir.
abimin kanalına gelin. Abim de
Beren önünde benim olmam lazım. Hey!
Hamza tavuk kovaladılar.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Huh! Hayır kapama.
Tamam kapamayacağım.
Arkadaşlar
Beren hadi ya.
Hadi gidelim.
Ama biraz yürüsen diyorum.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadan da abim konuşuyor.
Şöyle binalar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar burası sıkıcı olur.
Arkadaşlar Hamza'nın kanalından da
Hadi videoyu durdurun durdurun.
Tamam.
arkadaşlar
Kapatıyorum.
Hamza'nın video durdu. O yüzden başlattım. Durmadı, kapattı. Şimdi sıfırdan başlıyor.
Arkadaşlar bugün ev
Ev yapmayacağız. Koç İlk
yapacağız.
Oh, geldik.
Gezdireceğiz siz evi.
Söyledim mi çekti mi bilmiyorum ama arkadaşlar Hamza'nın videosu
arkadaşlar geldim ve
Arkadaşlar. Şöyle
durdurmamış meğersem silmiş, şimdi sıfırdan başlıyor.
gidelim.
burası her zamanki gibi kaçıracak.
Şöyle Bartu var.
Biz de devam edelim. Ay elime diken battı.
Beren var. Şimdi gideceğiz.
Arkadaşlar arkadan Hamza'yı bir göster video çektiği
Doğru ev yapacağız.
Hamza sen bu videoyu da bitirmen lazım ama ev yaparken farklı videoya devam edeceğiz.
için. Arkadaşlar herkese bay bay.
Tamam. Arkadaşlar.
Gelin bitiriş yapalım. Arkadaşlar part 3'ü de burada bitiriyoruz.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Part 4'ü şimdi yayınlamayacağım. Part 4'te arkadaşlar yani part 4 ev yapma maceraları diye bir seri daha çıkaracağım arkadaşlar. İşte şimdi o seriyi çekeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz diyeyim. Bay bay.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Herkese bay bay. Görüşürüz. Bay bay abi, bay bay.